Bu yürüyüş özgürlük yürüyüşüdür. Bu yürüyüş önderliğin özgürlüğü yürüyüşüdür. Kadın olarak her zaman önderliğin yanında oluyoruz. Bu yürüyüşü yaptığımız zaman kadının önderliğe daha sahip çıkan, kadın örgütlemeyi büyütmenin ve barışa da inanırım ki barışa da getiriyor, önderliğin özgürlüğü de alıyoruz.
Em hêviya dayikê aşîtiyê ne ku ji Amedê tê, em ê wan pêşwazî bikin. Ji bo serokatiyê em dest didin destê hev, em dayik hemû li ser piya bin. Em vê meşa xwe xurt bikin ku ji bo em ser bikevin, em gerek serokatiya xwe ji wê derê derxin. Serokatiya me ne yê girtinê ye. Em hewqas miletê Kurd tev li pişt serokê xwe ne. Serok çi bêje gotina wî ye. Em ji bo azadiya wî ya çi bikeve ser milê me em ê wî bikin.
Bilindiği üzere 27 Şubat'ta Halklar Önderi Abdullah Öcalan'ın yapmış olduğu Barış ve Demokratik Toplum çağrısını kadınlar büyük bir heyecanla, büyük bir coşkuyla karşıladı. Ve 27 Şubat'tan bu yana Barış ve Demokratik Toplum çağrısının toplumsallaşabilmesi için halklarla, toplumun birçok farklı kesimiyle bir araya gelmeler gerçekleşti ve bu çağrının hakikaten de barışa dönüşebilmesi, demokratik bir topluma dönüşebilmesi için kadın mücadelesinin daha güçlü bir şekilde kendini örgütleyebilmesi için de ciddi bir mücadele yürütülüyor ve biz her alanda TJA'lı kadınlar olarak bu çağrıyı güçlü bir şekilde sahiplendiğimizi ve toplumsallaştırmaya dönük çabamızı ortaya koymaya çalışıyoruz ve mücadele etmeye çalışıyoruz. Devam ediyoruz mücadele etmeye. Şimdi de Amed'den Ankara'ya bir yürüyüş gerçekleştireceğiz. Umutla özgürlüğe doğru yürüyoruz şiarıyla gerçekleştireceğiz bu yürüyüşümüzü. Elbette ki kadın özgürlük mücadelesinin kısa bir tarihçesi yok. Kürt kadın özgürlük mücadelesinin 10 yıllara dayanan bir özgürlük yürüyüşü söz konusu. Ancak 27 Şubat'tan bu yana tam da Barış ve Demokratik Toplum çağrısının toplumsallaşabilmesi için de bizler çok kararlı bir şekilde Amed'den Ankara'ya 7 günlük bir yürüyüş gerçekleştireceğiz. Elbette ki bu yürüyüşün biz kadınlar açısından önemi çok büyük, halklar açısından önemi çok büyük ve bu yürüyüşü gerçekleştirirken adım adım özgürlüğe, adım adım barışa, demokrasiye ve demokratik toplumun inşa edilmesine dönük kararlı bir şekilde Ankara'ya doğru yürüyüşümüzü gerçekleştireceğiz. Bu yürüyüşün ve özelde de bu çağrının herkes tarafından çok güçlü bir şekilde sahiplenilmesinin de ortaya konulacağı bir yürüyüş olacak elbette ki. Bütün bu savaşların bitebilmesi için, artık militarist güçlerin bu saldırılara son verebilmesi için, cinsiyetçi ve militarist bu güçlerin artık bu topraklarda kendi emellerini hayata geçirememesi için, daha eşit, daha adil, daha demokratik bir toplumda hep birlikte yaşayabilmek için bu yürüyüşün güçlü bir şekilde sahiplenilmesi gerekiyor. Elbette ki Bu sürecin baş aktörü olan Sayın Abdullah Öcalan'ın fiziki özgürlüğünün sağlanabilmesi bu yürüyüşümüzün en temel amaçlarından bir tanesi.
Em dixwazin gelê me tevlî vê meşê bibe. Ev meşa ji bona birêz Serok Apo Abdullah Öcalan e. Azadiya wî ye. Gel tevlî bibin înşallah me hêvî ji Xweda heye Serok Rêber Apo yê înşallah azad bibe, gel jî azad bibe. Her bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo.
Em wê rojê dayik û hevalê jin, jinê me yê Edenê, em destê xwe dirêj bikin wê meşê, em hemî qewet bin û em hêz bin, em li wê derê li wê meşê da bin, em harîkarî bikin. İnşallah ev meşa he bîte meşa barışê ji bo serokatiyê me, em destê serokê xwe tijî bikin, em harîkariya ji bitîna bo insanetê, ji bo vî gelê, ji bo insanê bindest, em ê rojê li heval û hogirê xwe em li wê xweyî derkevin û jin û jiyan azad.
Adana'da oturan tüm halklarımıza çağrımızdır. Bilindiği gibi 1 Ekim'de Amed'den Ankara'ya Sayın Abdullah Öcalan için bir özgürlük yürüyüşü başlatılacaktır. 4 Ekim Cumartesi günü saat 17'de Adana'da Kebapçı Şakir'in önünde biz bu heyeti karşılayacağız. Heyetle beraber Karasu Kavşağı'na kadar bir yürüyüş gerçekleştireceğiz. Karasu Kavşağı'nda da bir şölen yapacağız.